Evet, şimdi masaları birleştiriyoruz. Ürünler şöyle. Çok zor bir birleştirme olacak. Evet, masaları birleştiriyoruz.
Toplamaya çalışıyor.
Bundan önce almıştık. Çok beğendik. Sonra tekrardan aldık. Çok kullanışlı. Şöyle içinden vidaları çıkıyor. Şunlar zemine, topuğu. İlk önce aralarını yapmakla başlıyoruz. Buralarında plastikleri var. Ses yapmasını engelliyor. Gayet güzel düşünülmüş. Uzun vidaları buraya takıyoruz. İlk önce bir taraf vida alıyoruz ki diğer tarafta şey olmasın. Sıkıntı olmasın terazisinde. Tek taraflı vidalayınca problem olmuyor. Şimdi diğer tarafına geçiyoruz. Altında rafları da olduğu için gayet kullanışlı bir yan sehpa. Şimdi birazdan ne kadar sürede montaj ettiğimizi görmüş olacağız. Bu şekilde iskelet tamam. Şimdi üst tablasında. Bunlarda göz var mı? Yok. O yüzden üstte kalmasını istediğim tarafı yukarıda bırakıyorum. Küçük vidaları da buraya kullanıyorum. Bunları da topuğu için, tabi bunu çekişle vursanız daha sağlıklı olur. Benim yaptığım gibi denemeyin. Birazdan çekişle sıklaştıracağım ben. Aynen ha. Komşulardan özür diliyorum. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu evet. Beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür.